Merhabalar, umarım her şey yolundadır. Bu videomuzda metnin konusu, ana düşüncesi ve şiirin ana duygusu hakkında bilgi vermek istiyorum.
Konu, metinde ele alınmış, üzerinde en çok durulan olay veya kavrama denir. Örneğin metnin konusu temizliğin önemi olabilir. Ana düşünce, ana fikir. Yazının yazılma amacıdır. Yazıda verilen mesaj ya da derstir. Örneğin temizliği konu olan metinde ana düşünce, çevremizi temiz tutmadığımızda sağlığımız bozulabilir şeklinde olabilir. Ana duygu. Şiirde ana duygu vardır. Ana duygu, şiirin bizde bıraktığı duygudur. Vatan sevgisi, doğa sevgisi, anne sevgisi gibi.
Metinde konu bulunurken başlıktan yararlanırız. Konu başlıkta saklıdır. Başlık yoksa üzerinde en çok durulan kavramdır. Metinde ana fikir bulunurken özellikle son paragrafına bakmakta fayda vardır. Verilmek istenen ders son bölümde saklıdır. Ana duyguda şiirin bizde bıraktığı duyguyu, mesajı ararız. Bir daha tekrar edelim.
Konu, metinde ele alınmış, üzerinde en çok durulan olay veya kavrama denir. Ana düşünce, ana fikir, yazının yazılma amacıdır. Yazıda verilen mesaj ya da derstir. Ana duygu, şiirde ana duygu vardır. Ana duygu, şiirin bizde bıraktığı duygudur.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Herkese iyi günler.